Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, bir otuz sekizde yani zaten yazıyor ekranın şurasında. Dur, yanlış oldu. Şurada. Şurada. Bakın tam olarak şurada bir otuz sekiz yazıyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi siz Roblox'a girdim. Nasıl girdiğimi sormayın. Bir videomda söylemiştim. En yakın olan Roblox'a nasıl girilir. Bu sefer doğrusu adlı videomda. Ee, şimdi arkadaşlar bir dokunma oynayacağız. Yani one e, touch, one touch. Yeni güncelleme geliyor. üç saat sonra yeni güncelleme geliyor. Akşama saat bir, akşam bir otuz dokuzda video çekiyorum arkadaşlar. Ben bu oyunu normalde videosunu çekmiştim ama e, e, yani telefonumda yer kalmayınca gitti. O yüzden sildim, tekrar videosunu çekiyorum. Arkadaşlar şu an gece bir otuz sekiz, yani ister inan ister inanmayın gece bir otuz sekiz, sesimden zaten anlaşılabilir. Neyse şimdi oyuna geçeceğim, oyunu anlatacağım. Hani free neyse ya, ona hiç benzemiyor aslında, biraz saçma olmuş. Dur sesi azıcık kısayım. Neyse biraz şöyle. Dur lan. Dur lan. Allah. Arkadaşlar em, oyun çok güzel. Ben oynadım. Birkaç şeyi açmıştım ama maalesef videodan dolayı gitti. Maalesef videodan dolayı gitmişti. Videodan dolayı gitmişti arkadaşlar. Öyle şeyler oldu. Şimdi arkadaşlar oyun böyle. Ben başlangıçtayım. Normalde burada top olur atardık. Top nerede? Oyun böyle değil orada. Top burada. Ne, oyun böyle değil. Yani eşyalarım arkadaşlar benim bunlar. Hile yani özel güç. Hile yani özel güçler. Toplar. Ee, ben tenis topu yerine voleybol kullanacağım. Çünkü gerçek hayatta da daha güzel olur. Kutumu da açmıştım. Yani satın aldığımda. Buradan satın alınabiliyor. Her maçta para kazanıyoruz. Benim beş yüzüm kalmıştı. Birkaç kutu açmıştım. Böyle. Maç bitti. Şimdi hangi haritaya girebilirsiniz?
Şunu oy verdim. O herkes girdi. Bu arada tekme ile çarpma aynı güce yarıyor. Hiçbir fark yok. Şimdi oyunu biraz göstereceğim. Rovaşata ile böyle birbirimize pas verme. Şöyle şut. Messi ile Ronaldo okulunuzun ortasına geldi. Birbirine rovaşata ile şu pas veriyorlar havadan. Rovaşata çekerek. Onu düşünün. Onun gibi ama bunun geri düşürmemeli. Yoksa sağ, sağlığımız yani canımız gider. Canımız bir olarak başlıyor. Oğlum. İşe bak ya. Saniyede öldüm. Neyse arkadaşlar ben e, bir son maç bitince bu maç geleyim hemen. Ha bir de arkadaşlar e, oyunda şöyle bir şey var. Böyle buraya aratmayı başarırsanız heh, girdi. Böyle atmayı başarırsanız işte yani böyle oyun canınız sıkıldı mı böyle oynayabilirsiniz. Böyle oyun canınızın sıkılmasına da izin vermiyor. Ne kadar güzel, terbiyeli, çok rahatlatıcı bir oyun. Herkes ölüyor ya. Bu arada orada bana hile yaptılar. Eminim. Neyse hemen ben maç gelsin tekrar videoyu açarım. Bu arada arkadaşlar benim üstümde başlangıç yazıyor ya. Şu köşedeki ayarlar simgesine tıklayıp şöyle bir alana giriyoruz. Buradan başlığı değiştirdim. Sadece bende başlangıç var. Oyunu hiç oynamadım video için. Ee, böyle şey eğer buradan seçerek değiştirebiliyorsunuz. Neyse maç başlasın derken maç başladı. Şimdi hemen girdim. Buraya oy verdim. Şimdi çok, bu sefer iyi oynamayı deneyeceğim. Adam bana nasıl verdi lan o topu? Çok saçmaydı. O yüzden ortada durmanız gerekiyor. Eğer top sizde değil mi? Hemen ortaya geçin kardeşim. Ben de değil de ortaya geçeceğim. Herkes yerinde lan. Ben de şöyle durayım. Ben de herkes gibi oynayayım. Heh, yes, onun canı gitti. Oyun böyle. Böyle fırlattım. Oyun böyle arkadaşlar. E, bazı özel güçlerle rovaşata, sonra daha sert vurma gibi özel güçler var.
Böyle. Ay yes, adamın canı gitti. O ne lan? Oğlum çok kötü bu arada. Adamlar birbirleriyle oynuyor. Umarım buna gelmez. Bana gelmez. Evet arkadaşlar, şimdi oyun böyle. Böyle adamları öldürdüğümüzde para falan kazanıyoruz. Death Ball sonra e, neydi? Bir tane oyun vardı, ismini unuttum. Eee üf, canım gitti. Yok. Neydi ya, bir tane oyun vardı. Blade Ball ha, Blade Ball. Blade Ball'la böyle e, Death Ball'ın ayaklı hali gibi düşünebilirsiniz. Oyunda böyle ateşli vuruş, hızlanma, yıldırım çekimi. Benim hani jongle etmek dibime çıkıyor ya. Onun gibi şeyler var. Sonra böyle satın alabilirsiniz. Kutudan da çıkarabilirsiniz. Oyun böyle. Şimdi bir sonraki maç başlasın, hemen geleceğim. Ha arkadaşlar, bu şey diyeceğim. Bunu böyle bastık, basket atınca para kazanmıyorsunuz. Söyleyeyim. Böyle ara sıra da dibinden çekiyor. Tamam mı? Mutsuz çok fazla oynadı. Ya benim çevirim var ya, ondan dur. Şunu düzelteyim. Mutsuz çok fazla oynadı. Yes, evet yazdım. Adam İngilizce çevirsin diye. Adam direkt oyundan çıktı. Yeni maç başlamış server. Başlamamış server bulmak için. Şimdi maç başlasın, hemen geleceğim. Maç başladı lan. Direkt bak saniyesinde az önce videoyu durdurduğum gibi maç başladı. <laughs> Şansa bakalım. Arkadaşlar bu arada e, yani bana takip isteği atabilirsiniz Roblox'tan sonra e, bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Direkt kabul ederim yani gördüklerimi. Veya yoruma isminizi yazın çünkü ara sıra bana saçma sapan kişiler isim atıyor, ondan kabul etmiyorum. Ya oğlum çok saçma. Ha, yakın bir mesafede olması gerekiyor galiba. Dur, top nerede lan? Top yok. Şuranın topu yok. Heh, geldi. Bak bak bak. Burada ama çekmiyor bak. Burada ya burada veya burada bak. Bir yakınlık olması gerek. Bak böyle bir yakınlık. Ha, şu kadar bir yakınlık olması gerekiyor. Yok kardeşim lan. Heh.
Bak çok uzaktayken mesela çekmiyor. Jongle etmek benim ilk özelliğim, yani tek özelliğim. O falan çekiyor galiba, onun gibi bir şey. Ha, jongle etmek sektiriyor. Hani ben o tuşa bastığımdan sonra sektirmeye başladı. Ben onu böyle maçtayken oluyor, burada olmuyor sanan bir özellik sandım. İyi, maç başlasın hemen geliyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir de oyunda şöyle bir şey var. Böyle tıkladığınızda böyle izleyebiliyorsunuz. Böyle. Böyle izleyebiliyorsunuz. Hani evet, kötü bir özellik, değişmeliydi, daha güzel olmalıydı da. Oyuna zaten birazdan güncelleme gelecek. Güncelleme gelince de bir shorts videosu atarım arkadaşlar. Ben çekerim, onu da atarım. üç saat vardı, üç horse yazıyordu. Yani neyse arkadaşlar, maç başlasın hemen geleyim. Lan adamın karakteri şey değil mi? Neydi? Üf, One Piece'teki hani e, bir tane de, de yeni çıkan Netflix'teki halinde bir tane buna yardım eden bir şef vardı. Ona benzemiyor mu lan? Bir tane şef vardı, böyle ayaklarıyla vuruyordu. Bir tane balıkçıdan mı ne çok iyi şef yapıyordu. Bunun için bacağını kesmişti bir adam. O değil mi lan bu? Bunu anlamadınız ama izleyenler anladı. Neyse. Hmm, maç bitsin hemen geleyim diyeceğim. He, zaten durdurmama gerek kalmadı. Ne oy vereceğim. <laughs> Umarım videom telif yemez. Sonuçta hiçbir şey yok yani, değil mi? Hiçbir şey yok. Bence hiçbir şey yok. İyi bak, böyle coin geliyor adamı canını götürdüğümüz zaman. Oh be. Oy. Ya. Biraz fazla uzakta ya. Ha dur lan, burada kasa varmış. Ha döndür. Hadi gizemli mücevher veya numara bir.
Ya şu numara birde niye durmuyorsun abicim? Neyse galiba bir şey açabiliyorum. Satın alayım mı? Hadi aldım. Bir tane aldım. Eşyaları gidip bak buradan kutular dediğimizde geliyor. Açtım. Ne geldi lan? Futbol. Amerikan futbol topu çıktı. Futbol topu dediğine bakmayın, varsayılan top diye geçiyor. Bu futbol topu yani aynı. Bu normal futbol topu, bu Amerika futbol topu. Ama voleybol topuna ayakla vuranlar ve futbol oynayanlar kraldır. Maç bitsin hemen geliyorum. Arkadaşlar maç başladı. Başlayacak yani. Bu, bu. Hadi bir oy daha şuna verin be. Hiçbir şey olmayacak ona oy verin. Yani kesinlikle bu böyle üç olmayacak. Bu da neyse boş ver. Anlatmayayım. Şimdi video telif yiyecek. İyi hedef değil. Şurada şu. Niye ikide bir hedefli ben oluyorum kardeşim? Ben belki hedefli değilim. Nereden biliyorum? Yok kardeşim. İkide bir beni hedeflemeyin ama. Hay videoyu çekmeyeceğim sinirden de. Boş ver. Şu oyuna bir alışamadım gitti. Öğretici modun ne kadar kolay gözüküyordu. Ben de iki kişilik maçlar yapılıyor sandım ya. Dead Ball gibiymiş. Ne bileyim. Blade Ball gibiymiş. Blade Ball şu içerir. Blade Ball mıydı lan oyun ismi? Milim hatırlamıyorum. Çok sıkıldım ya. Vallahi videoyu çekmeyeceğim, gideceğim. Televizyon izleyeceğim ya. Gerçekten televizyon izleyeceğim, şakam yok. Maç başlasın geliyorum. Küfür etmemek için videoyu durduruyor. Video bitince küfür ediyor. Durunca. Bu rahatlama seansı gibi bir şey. Ben geçiyorum. Hay iki dakika sövdürmediniz be. İki dakika sövdürmediniz ya. Lan diğer.
Dur bu. Ha, üçümüz. Ha bu. Ha bu. O zaman bu. Hı, çok sıkıldım ya. Umarım video telif yemez, amin. Ben değilim. Ya ben niyeyim? Niye? Niye kardeşim? Sen bana aşık mısın? Niye? Niye? Çok zor. Eh. Hedefli ben değilim. Yes be. Kimi yeniyormuşsun oğlum sen? Ha? Abini mi yeniyorsun lan? Bellete bak, abisini yeniyor. İki kişi. Çok stresli. Hayır, bir canım gitti. Ah be, neredeyse iniyordum ya. Ya oyun eğlenceli bak. Son yani sonlara kalınca da para veriyor. Ama bayağı sinir bozucu. Oyuna alışmanız lazım. Özel güçler kazanmanız lazım daha iyi. De maç başlayacak değil mi lan? Girdim. Bu. Bu. Yeee, üç bir. Arkadaşlar üç ile biri birleştirin otuz bir. Hiçbir şey yok videoda. Kesinlikle telif yemesini istemiyorum. Lan what? O bir değil miydi oğlum? Allah. Ben yokum, ben yokum kardeşim. Ya nasıl ya?
Oyunda iyileşmeye başladım. Bak oyunda gittikçe iyileşiyorsun ha. Ben hemen iyileştim mesela. Ah be canım gitti. Artık kardeşim bana atmasan olmayacak mı? Bu adamların iki canı var galiba. Birinin bir, birinin iki. Ya oğlum oraya atıyor, ben deş atarak mı oraya gideyim? Deş özelliğim yok ki. Bak son şey kazanınca da para verdi ha. Bir şey olabiliyor mu lan? yüz dolar daha lazım ya. Gittikçe eğlenceli olmaya başladı oyun. Yani bak para da verdi. Alabileceğim bir şey de yok. Ya yüz param daha olsa, yüz coin'im daha olsa daha iyiydi. Ben hemen bu maç bitsin geliyorum. Maç bitti. Hmm, bunu seçiyorum. Oğlum iki kişi kazanırsak bir de alırsam. Of, bedava para valla. <laughs> Ben çok şanslıyım. on üç ters çevir. İyi ben değilim. Ya iyi ben değilim, bir daha demeyeceğim ya. Nasıl bir kelimeymiş? Ya. Ya abicim bana atmasan olmayacak mı? Olmayacak mı? Neyse maç bitsin geliyorum. Maç bitmedi ama sinirimden kurtulamadım.
Üf, canım çok sıkkın ya. Yallah YouTube Shorts'a gideceğim. Ay canım sıkılsın daha çok da sinir patlamasından videoyu yasaklayayım, sonra videoyu çekmemek isteğiyle gideyim televizyon izleyeyim. Ama da çekmezsem işte ünlü olamayacağım. Bu videoyu bu arada sadece oldular bilecek. Oldular bilecek. Çok ünlü olduğum zamanlar. Kesinlikle olacağım. Kesinlikle bak ondan dolayı söylüyorum bunu. <laughs> Kesinlikle olacağım. Umarım çok ünlü Heron Papi gibi YouTuber olurum be. Ne bileyim Boralo gibi. Boralo gibi YouTuber'lar olacağım, olurum umarım. Ah be. Umarım olurum. Hiç olamadım. Keşke olabilsem ve öyle. Keşke Boralo, Heron Papi. Keşke Heron Papi ve Boralo gibi YouTuber'lar olabilsem. E ben de böyle Roblox oyunları çekiyorum abi. Ünlü olan oyun çeksem böyle. Yay! Yay! Woohoo bebeğim. Ne diyorsun lan sen? One Punch Man oğlum, hayırdır lan sen? One Punch Man oğlum, hayırdır sen? Ha burada One Punch Man oturuyor. Ha adam mısın lan sen? Burada One Punch Man oturuyor oğlum. Ya kardeşim zongul etmeye başlıyorum ya. Böyle iş mi var ya? Ha neyse bin oldu, bir tane kutu açayım. Hay az önce gigabyte gitmedi, video bitti. Arkadaşlar videoyu CapCut'la, ay CapCut diyorum neyse. Başka bir uygulamayla eklemek zorunda kalacağım. Hadi söyleyeyim lan. V N. Eklemek zorunda kalacağım V N'le. Tenis topu bende var ya zaten. İki tane tenis topum olunca ne oluyor kardeşim bende? Ne oluyor yani? Ben satamıyorum, edemiyorum. Hay bari fazladan topları satma olsa ya. Çok saçma ya. Çok saçma ya. Neymiş lan bu? Çok çok saçma. Hayatımda bu kadar saçma bir şey görmedim ben.
Ne oldu lan, en son ben vurdum, ağla. Evet, en son ben vurmadım ama yine de ağla. Ezik, ben ne ağlamanı istiyorum. Şimdi video video çekmiyorum diye bağırdım. Ama neyse. Abicim bu nasıl oyunmuş ya? Ben bak bir kez Dead Ball ne bileyim neydi lan oyunun ismi? Bir tane oyun vardı ya. Ya Dead Ball sonra Blade Ball falan oynamıştım, tamam mı? Oyunda bir sinir oluyorum, bir sinir oluyorum. Video falan çektirtmedi. Direkt öldüm. Şu an video yani o zaman Dead Ball videosu falan atacaktım da. Abicim video falan çektirmiyor ki. Yani ikide bir ölüyorum sinirden. Yani adam bıçaklayacağım o kadar. Telefonu yumruklayacağım ama. İşte sonra videoyu çekemedim. Her şey boşa gitti. Öyle. Videoyu atasım geldi. Böyle komik bir video oldu. Belki shortslara falan çıkar ünlü olurum falan dedim ama biraz da aptallık dedim. Ondan sonra gittim yüklemedim. Öyle boşa giden bir video oldu. üç yüz on bir. Çok iyi bir sayı. İyi, ben değilim. Gelecek bu. Bana atacak değil mi az önceki turdan dolayı? Şimdi bak bir oynarım var ya, aklınız hayaliniz şaşar lan. Kolum. Hayır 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 kolum. Aa, neyse oynayacağım. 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 Oynayacaksın ama kolumun ağrısı da gitti. Benim sağ elim bir yere kırılmıştı. Ondan dolayı biraz zorlandım. Ondan dolayı biraz zorlandım. Benim sağ elim biraz kırılmıştı. Ondan dolayı zorlandım. Hala kırık değil evet ama yine de ağrı, ağrıyor ara sıra.
Adam tek canla challenge yapmıyorsa ben de neyim? Kesin YouTuber'a bak. Neyse. Bakın arkadaşlar, YouTuber dediğim şu beyazlı adam. Şu beyazlı adam bak, şu yanda köşede duran, bu ikisi oynuyor ya, onlar değil. Şu yandaki adam. Canın az önce bir bıraktı, challenge yapıyor böyle bir şey olarak. Köşede kalarak gelmeye çalışıyorum diye kesin YouTuber. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelirim. Böyle video oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Arkadaşlar, bundan sonra ben televizyon izlemeye gideceğim. iki on böyle short videosu atarım. üç saat sonra oyuna güncelleme gelmeye başladığında. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sinirimle bayağı sinirliyim. Şu an çok sinirliyim ama kendimi tutuyorum. Neyse, görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.